Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalı bayağıdır video atmıyordum. Özür dilerim. Artık başladım video atmaya. Bir hafta oldu, iki hafta oldu video atmayalı. Bugün sizlerle birlikte kılıç atma oyunu, bir şeyler atma oyunu oynuyoruz. Eğer daha fazla istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Player one, choose.
Bende bayağı karakter vardı. Böyle Robin. Böyle karakterler var. Bunların bazı güçleri var. Onları atıyorsunuz. Bende bu Robin var. Mr. Mere, Gorski, Arnold, Lil Wayne falan filan var. Şu anda kaç para biriktirdim? 12.000 liram var. Steve almaya çalışacağım. 15.000 lira biriktireceğim, alacağım. Aa, kutu gelmiş galiba. Yo. O zaman Robin'i alalım, başlayalım arkadaşlar. Zaten bu oyunu duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Gayet güzel bir oyun. Ben oynuyorum. Uzaylı geldi. Uyuyor. Ben Robin'im lan. Hadi gir. Of, girmedi ya. O da şey atıyor. Elektrikli bir şey. Neydi bunun adı? Değil mi lan? İlk kez benim düşmanım oldu. İşte bu. İşte bu. Kolay oldu. Gibi gibi gibi. Değme değme. Bir atıyor. Oha lan. Ne kadar canım götürdü. Şehirdeyiz. Şöyle bir tane daha atalım. Haydi. Uf. Tam karnından. Güzel. Hadi at bakayım. Bunun şeyi bayağı güçlüymüş. Bak atıyor. Küçülüyor. Avantajlı. İşte bu. Kazandık mı? Kazanamadık daha. Daha bir canı daha kaldı herhalde. Lan ölüyorduk lan. Ölüyorduk arkadaşlar. Kaybediyorduk. Bizim adam feleği şaştı bizim adamın. Haydi. İşte bu. Tam kafasından. Eşat. Bir de finish'in şey son atış yani. Özel atış derken son atıyoruz. Atamadık neyse. Olsun, kazandık mı kazandık.
KO.
KO.
Kanalımıza abone oldunuz mu? Like attınız mı? Bildirimleri açtıysanız haydi devam. Kutu iyi para geldi ha. Bakın arkadaşlar diyor ki böyle şeyleri çıkarıyor, bazı şeyleri al diyor. İstemiyorum almak. Bir de şu bayrak atan adam. Bir şey. Aa, investor geldi. Çanta atıyor bu, biliyorum ben. Keltoş. Kafası parlıyor lan keltoşluktan. Ben keltoş değilim. Saç var bende. Değiyor mu? Arkadaşlar dediğim gibi bu video beğenilirse bunun ikinci videosunda şey yapacağım. Diğer karakterlerle oynayacağım veya değişik modlar var. Onları da deneyeceğiz sizlerle birlikte. Eğer bu video beğenilirse ikinci videosunda onları göstereceğim. Tam kafadan vurdu ya. Kötü oldu. Haydi haydi haydi. Ya değmedi lan. Adamın çantasında da ne var ya? <laughs> Allah Allah. Taş mı koydun abici? Paralar var. Para o kadar can acıtıyor mu? Adam zengin galiba. Paralar düşüp duruyor. Bu sefer değil. Keltoş kafasını atamadık ya. Keltoş kafasını atamadık ya. Kafasını atamadık ya. İşimizi bitirdi adam. Şöyle haydin ya. Haydi ya. Uf kahretsin. Lan. Bizim işimizi bitirdi zaten bu keltoş. Keltoş deyip geçmeyin. İşimizi bitirdi. Vermedi. Bakın altta kemik var. Şurada kemikler var. Aa, sarı bir araba geçiyor. Motel mi? Otel değil mi o? Otele motel demişler. Şurada da bir adam var, parayla konuşuyor. Evet, parayla konuşuyor. Şimdi gösterir mi? Gösterilir mi? Atsın bu. Finish'in olsun bakayım nasıl. Bak bak, parayla konuşuyor adam. Parayla kafayı bozmuş mal. Ne oluyor, paralar düşüyor. Altın düşüyor. Oha, ben bunu hiç görmedim. Oha. Ben bunu hiç görmedim. Çok güzel bir oyun. Adını unuttum. Açıklama şey. Neydi lan adı? Zaten başlıktan görürsünüz adını. Yazarım ben.
Aa, uçuyor bu biraz. Bu bölüm bu ikisinden devam edeceğim. Bakın bu var, bu var, bu var. Bende var. Belki devam ederim ben oynamaya yarına kadar. Eğer videoyu atacağım beğenilirse ben zaten o zamana kadar bir sürü şey yaparım. Kasarım, daha güzel adamlar alırım. Daha güçlü olur, daha fazla adam. Dediğim gibi bu video beğenilirse Robin'i yine seçelim. Ha bir de bunların güçlü halleri var. Robin'inki böyle. Uf. Ben bunu almak istiyorum. Hem ucuz hem güzele benziyor. Işıklı atıyor. Sonra bunun var. Şu ikisini göstereyim de. Bak bununki böyle. Kafasını açıyor. Bak bunun bayrağı böyle. Bununki yıldızlı gibi arkadaşlar. Haydi şunu da göstereyim. Bunda var. Ama bazılarında olmuyor. Bak bunda yok mesela. Ama bunda var. Bak bu üçlü atıyor bıçağı bak. Gördün mü? Üçlü atıyor. Ama diğeri arkadaşlar bir tane atıyor. Şöyle döndürüyor. Bak bu tekli balta atıyor. Arkasında küçük bir bıçak gibi bir şey var. Ama diğeri ikili balta atıyor. Bir de daha elektrikli miydi? Ama bakın gördüğünüz gibi bu daha fazla. Bu 150 taş istiyor. Ama diğeri 80 taş istiyor. Bu kaç istiyordu? Dur bakalım. Bu kaç? Bu da 150 taş. Ama ben bunu almak istiyorum. Gerçekten alacağım. Şu anda 37 taşım var. Bunları biriktireceğim arkadaşlar. Daha fazla biriktirip almayı düşünüyorum. Gerçekten almak istiyorum. Robin güzel. Ben şey yapıyorum arada bir böyle. Bunlar takım. Robin bunların başı. Bakalım kim. Bakın Robin geldi. Oha. Bakın arkadaşlar şimdi bak bunun böyle şey hareketleri falan farklı. Böyle yapıyor. Eğiliyor gördüğünüz gibi. Ama bu böyle sinirlenip bir şeyler yapıyor. Bunun güçlü hali. Bakın onun oku daha iyi. Bak atamadık. Işıklı bakın. Bak bak bak. Bak. Onun sanki teknolojili hali böyle. Bu da böyle eskilerden kalmış bir Robin. Ya değmedi ya. Kaybettik galiba. Bakın ne kadar böyle gelişmiş bir hali. Bilmiyorum, çok iyi ya. Bence kaybettik ya. Neyse. Tipe bak ya. Dediğim gibi diğerlerinin de güçlü halleri varsa gösteririm. Motor. Bakın bunun oku böyle. Dur göstereceğim. Benim okum öyle. Tahtadan benimki bu. Böyle siyahlı miyahlı, yeşilli, peşilli, bir şeyli bir şeyli. Değmiyor lan, değmiyor lan.
Yani o bana attı, ben ona atamadım ama. Şöyle gir bari <laughs> ya, kafasını tam şöyle göstereyim. Şöyle ok böyle geçiyor. Gördünüz, böyle geçiyor, değmiyor. Pöf pöf. Hadi ya, neyse, o beni öldürsün. O beni öldürecek galiba. Daha güçlü herhalde atışları. Neyse ben bunu şey yapamayacağım galiba. Yenemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Dediğim gibi bu video beğenilirse bunun ikinci videosu gelecek. Diğer karakterleri göstereceğim. Nasıl özel güçleri var ve şeylerini göstereceğim. Bir yandan oynuyorum, bir yandan konuşuyorum. Şeylerini göstereceğim. Oyun modları var. Belki diye bir tane kaldı. O da açılır. Hem onu da gösteririm. O zaman haydi ya, kazanayım ya. Kazanamadım. O yendi galiba bizi. Hadi öldür de videoyu bitireyim lan. Bir öldüremedi ya. Bir öldüremedi ya. Kahretsin. Allah kahretsin. Kahretsin. Kafasının o üstünde. Zaten değse bile ne olacak, ne değişecek anlamadım ki. Ben mal gibi seviniyorum. Geçmiyor. Geçmiyor, kafasından geçmiyor. Sinirlen. Bitirdi zaten işimi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi zaten bitiriyordum dedim. Şunu kazanayım da öyle bitireyim. Ne yapıyorsun kanka? Şuradan. Oha, bunun böyle şey mi? Bunun şey böyle. Tabii Sudenaz yoktu arkadaş. Arkamda şaka yaptım. Sesler geliyor bir yerlerden. Dışarıdan. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı dedim. Ağlama ya, ağlama. Kahretsin. Şaplan vuracağım şimdi. Ağlıyorum kaybettiği için. Yazık. O da üzüldü. Benim gibi, bizim gibi. O da hamburger yiyor ya. Biz burada ağlıyoruz, bu hamburger yiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Dediğim gibi beğenilirse bunun ikincisi de gelecek. Beğenilirse bir daha üçüncü, dördüncü, beşinci belki seri olur. O zaman bye bye. Oh my god. Böyle yapacağım. Puh.